Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görme engellilerin kullandığı abaküsü göstereceğim. Ee, burası birler basamağı, ikiler basamağı, üçler basamağı, yani yüzler basamağı diyeyim, dörtler basamağı, beşler basamağı, milyonlarca gidiyor bu şekilde. Aynı şekilde soldan da aynısı. Yukarıdakilerin hepsi e, beş sayılıyor. Bu mesela beş. Bunların hepsi beş. E, bunu eklediğimiz zaman dokuz oluyor. Siz de bir toplama e, işaret e, yapalım. Mesela topladığımız zaman da buraya yirmi yazdık diyelim. İki, iki tane boncuk çektim. E, ikiler basamağına. E, karşı tarafa da biri e, ikiler basamağından e, on çektim. Birler basamağından da beş çektim. E, birler e, karşı tarafa, sağ tarafımıza bir boncuk çekip buradan da bir boncuk yaptığımız zaman otuz beş oluyor burası. Abaküsümüz bu şekilde. Ee, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalınız.